Aşağılara. O da yavaş yavaş geliyor. O da yavaş. Anam çoluğunla çocuğunla gelme buraya. Bırak çocuklarını. Sen gelme, bırak. Sen gelme. Gelsene canım be, gel. Gel. Sen gelme, gelme, gelme. Oo, sülale boyu geliyor. Yalnız bırak, gelme, gönderme. Yok. Tamam geldi. Geldi, bırak. Çoluğunu çocuğunu alıp geliyorsun. Gel yavrum. Allah Allah. Allah. Bir ricam var. Çocukların boyunlarını takıyorsun. Hani üstleri olmasın. Tamam. Buraya takıyorsun. Heh. Şunları da diğer yarışmacılar. İyicene ama. İyicene üstüne gelmesin. Açtınız mı? Heh. Hepsinin önüne birer tane koyun. Birer tane koyun. Birer tane koyun. Hı. Evet, biz çocuklarımıza vitamin veriyoruz. Heh. Hepsini.
İlayda. Abur abur tamam, birinci ol.
Evet.
Çabuk ol, çabuk ye. Tamam.
Hostesim oldu mu? İsmin ne?
Duygu.
Duygu. Heh. Şimdi bakın. Biraz sessiz. Çocuklar bana bakar mısınız? Bana bakar mısınız? Şimdi bu kaselerde spangile var. Tamam mı? Abdullah Balcı'dan geliyor. Bunları dilinizde en çabuk kim bitirirse, tabii kaşıkla yedirecek halim yok. Hiçbir şey olacak. Yani ağzınızla yiyeceksiniz yani, tamam mı? Böyle dilinizde hıp, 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 en çabuk kim bitirirse, tamam mı? Yani bu kenarlardan tutabilirsiniz. Kenarlarından elinizle tutup dilinizle bitireceksiniz, tamam mı? En çabuk kim bitirirse, en çabuk kim beni anlıyorsun değil mi? Heh, en çabuk kim bitirirse Kras Mağazalar zincirinden uyku setini alıyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hadi Hamza.
Başlıyoruz.
Başla.
Hadi bakayım.
Ye.
Burada, burada, burada olacak. Buraya koy. Elini alma. Burada yiyeceksin. Burada. Burada. Ha. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Evet, hadi. Isırabilirsiniz, ısırabilirsiniz. Hadi. Evet ya, çocuklara vitamin bunlar. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam et, devam et, devam et. Ama ne kadar nazik diyor vallahi. Kız bu yarışma. Yumul, yumul. Yumul. Spangile Abdullah Balcı'dan geldi. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Bitecek. Bitecek yavrum, bitecek. Hadi. Hadi bakalım. Ha. Şimdi bir saniye. Başlarınızı kaldırın bakayım, nefes molası. Kaldırın başlarınızı, kaldır. Devam et, nefes aldınız, devam et. Hadi bakalım. Yumulun, hadi bakayım. Hadi. Devam et. Devam et. Kaldırın başlarınızı, nefes alın Allah'ıma. Kaldır başlarınızı. Kaldırın başlarınızı. Başını kaldır. He. Tamam, devam et. Devam et.
Hadi Hamza, hadi. Bitiren Kras mağazalar zincirinden uyku seti alacak. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Var daha bak, daha var. Kenarlarında var. Bak dibini çıkarmış vallahi billahi. Hacivat Karagöz hazırlansın bu arada. Bakıyorum, bakıyorum. Daha var, daha var, daha var. Evet. Başınızı kaldırın. Başınızı kaldırın. Nefes alın. Kaldır başını yavrum. Kaldır başını lan. Kaldır lan. Başını kaldır. Gel karşıya bak. Heh. Kaldırdın başını. Tamam. Kaldır. Limon tekrar devam ediyoruz. Kenarlara bak. Çabuk, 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 çabuk. Bakayım. Bitti. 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 Silme yüzünü. Silme yüzünü koy buraya. Birinci kürsüye çıkıyor efendim. Birinciliği kürsüye çıkıyor. Çık, ayağını bas kızım oraya. Ayağını bas. Birinciyi bir alkışlayın. Bunları da alkışlayacağız. Sen de çık. Sen de çık. Sen de çık, yüzünü silmeyin. Sen de çık yukarı. Sen de çık. Yavrum işte bunlar da bana yardım et. Heh. Bu hala duruyor. Dördünü birden alkışlıyoruz. Ve iştiraklerinden dolayı Luna Park davetiyeni veriyorum. Sana da veriyorum. Al kızım sen de. Vereyim biraz daha, yiyecek mi? Al sen de. Birincinin hediyesi uyku seti. Klas mağazalar zincirinden uyku seti kazandı. Artık bak ne kadar güzel ama değil mi? Sen bunu taşıyamazsın. Kimin bunun annesi babası? Heh. Evet. Titriyor musun kız? Değil. Sileyim mi? Sakalları da olmuş benim güzel kızımın bak. Sileyim bunları. Heh. Beğendiniz mi yarışmayı? Güzel oldu mu?
Evet.
Ne kadar güzel. Sen memnun kaldıysan ben. Sen titriyor musun bana mı? Vallahi heyecandan ayakları titriyor. Heyecandan ayakları titriyor. İndirin erkekler, inin aşağı. Siz kocaman adamsınız. Hadi. Birinciyi de alkışlıyoruz, uğurluyoruz. Aşağı inebilirsiniz.
Gel gel gel.
Efendim? Çocuklar. Yani bunları parçalamak niyetinde misiniz? Yapmayın. Biraz geriye. Biraz geriye. Sandalyeleri alıyorsunuz. Hadi annelerinizin yanına gidiyorsunuz. Doğru Luna Park'a bakın. Veya Hacivat Karagöz'e. Evet.